Herkese merhabalar arkadaşlar. Problemler konusuna başlıyoruz. Önemli bir konu. TYT Matematiğin en önemli konularından bir tanesi. Her sene 12-13 tane yaklaşık soru gelen bir konu. Bunun ilki olan sayı problemleriyle başlayacağız arkadaşlar. Şimdi problemler için aslında hani çok keskin kuralların olduğu konular diyemeyiz. Hani bir üslü sayılar, bir mutlak değer gibi kuralları olan ve bununla alakalı soruları çözebileceğimiz bir konu değil. Daha çok mantık örgüsüyle hareket edeceğiz. Okuduğumuzu anlayacağız, anladığımızı yorumlayacağız. Bu tarzda sorularla biraz daha ilgileneceğiz arkadaşlar. Bunun için de kitap okumanızı tavsiye ediyoruz. Bol bol kitap okuyunuz. Kitap okumak her derde deva. Şimdi dediğim gibi sayı problemleriyle başlayacağız. Bunun için tabii ilk etapta bir kere problem, yani o matematik dilini iyi yakalamak gerekiyor. O sözel verilen ifadeyi matematik diline iyi çevirmek gerekiyor. Bunun için de bazı kavramlardan bahsedeceğim ben size şimdi burada. Sayı problemleriyle alakalı. Yani bir nevi denklemi kurmamız gerekiyor. Denklemi oluşturmamız gerekiyor ki işleme devam edebilelim. Şimdi dediğim gibi bazı ifadelerden bahsetmek istiyorum. Şimdi soru cümlelerinde bu ifadeleri kullanacağız. Ve bu ifadeleri dediğim gibi matematik diline çevirmeye mantığını anlatacağım burada. Şimdi genelde bilmediğimiz şey matematikte biliyorsunuz harflendiriyoruz. X gibi, A gibi, B gibi bir harflendirme yapıyoruz. Bu burada işte herhangi bir sayı olarak ifade ediyorum ama yarın bu başka bir şey de olabilir bu bilinmeyen. Ne bileyim Ayşe'nin yaşı olur, Fatma'nın parası olur. Dediğim gibi bu bilinmeyenle alakalı kavramla karşılaştığımız zaman harflendireceğiz. Bu herhangi bir sayı da olabilir dediğimiz gibi herhangi bir sayıyı x diyelim ve bunun üzerinden gelin biraz buradaki matematik diline çevirme olayından bahsedelim. Şimdi herhangi bir sayımız x olsun demişiz. Bu sayının 5 fazlası. Şimdi bakın ben direkt buraya yazdım ama sayıyı aslında oluştururken matematik diline çevirirken şöyle düşünüyoruz. Şimdi herhangi bir sayının 5 fazlası dediğimiz zaman herhangi bir sayıyı bilmiyorum. İşte bu x dediğimiz sayının 5 fazlası dediğimiz zaman hemen yanına artı 5'i yazacağız. Devam edelim. Bu sayının 5 eksiği. Bakınız hemen sayımız x 5 eksi diyor. X eksi 5 olarak ifade edeceğiz. Bu sayının 8 katı. Sayımız x. Bunun hemen ne yapıyorum? 8 katını almam gerekiyor. Çarpı 8 diyorum ki 8x olarak da hemen ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Bu sayının 4 katının 3 eksiği. Bakın burası önemli. Aşama aşama sırayla gitmek gerekiyor. Önce bu sayının 4 katı diyor. Şimdi sayımız x'ti. Ne yapıyorum? Önce bunun 4 katı. 4 çarpı x yani 4x. Bakınız önce ne yaptım? Cümle cümle ilerliyorum. Bu sayının 4 katını aldım. Buraya kadar ilerledim. Bu sayının ne yaptım? 4 katını aldım. Sonra 3 eksi diyor. 4 katını aldığım bu sayının 3 eksiği. 4x eksi 3 diyoruz.
Devam ediyoruz matematik diline çevirmeye. Bu sayının, sayımız x, 3 eksiğinin, hemen 3 eksiltiyorum sayıyı. Bakınız 4 katı demiş. Şimdi bakın burası önemli. Yukarıdaki ifadeyle altta belirttiğimiz bu ifade arasındaki farkı iyi anlayın. Dikkat ediniz. Bu sayının, sayımız x, 3 eksi, hemen ne yaptım? 3 azalttım. X eksi 3. 4 katı. Şurada durduk. Buraya kadar x eksi 3 yazdık. 4 katı diyor. Hemen bakın bu ifadenin 4 katı. X eksi 3'ün ne yapacağım? 4 katını alacağım. Bir kere mutlaka burayı bir paketlememiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen x eksi 3'ü ne yaptım? Paketledim. İşte bu ifadenin ne isteniyor bizden? 4 katı. Çarpı 4'ü yapıyorum. Yanına yapıştırıyorum. Şimdi dediğim gibi yukarıdaki ile alttaki çok farklı ifadeler. Bu sayının 4 katı. Bakın sayının 4 katının 3 eksiği. Sayının 3 eksiğinin 4 katı. Birbirinden çok farklı ifadeler. Çünkü yapılan bir yanlıştır bu. Sayının 3 eksiği alınıp 4 katı alınırken parantez kullanılmaz. Bu paketleme işlemi yapılmaz ve dolayısıyla da hatalar oluşur maalesef. Devam edelim. Bu ince ayrıntıya dikkat ettikten sonra şöyle biraz ilerleyelim. Sayfamızı ilerletelim. Bu sayının 4 fazlasının karesi. Şimdi sayımız x. Bu sayının, sayımız x. 4 fazlası, hemen 4 fazlasını aldım. Sonra bakınız son olarak ne diyor? Karesi. Yine ne yapmamız lazım? Bir paketleme işlemi yapmamız lazım. X artı 4'ün ne yapıyorum? Hemen parantezini alıyorum. Paketliyorum ve bunun, bakın bu ifadenin karesi deniyor. X artı 4'ün karesini alıyorum hemen. Devam. Bu sayının karesinin, şimdi sayımız yine x. Bu sayının, bakın hemen ne diyor? Bu sayının karesi deniyor. Şurada bir duralım. Bu sayının karesi. Sayımız x. Karesini hemen aldım. 2 eksiği burada durduruyorum hemen. Hemen bunun 2 eksiğini alıyorum. Burada durdum ve 2 eksiğini aldım. Kendisine eşitmiş. Eşitmiş. Bu neye? Sayının kendisine. Sayımıza ne demiştik biz? X demiştik arkadaşlar. Bakın ne oldu? Sayının karesinin 2 eksiği eşitmiş neye? Kendisine. Cümle cümle ilerleyerek ne yapıyoruz? Denklemi oluşturuyoruz. Yani matematik diline çevirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, dediğim gibi bunun birçok yöntemi var. Yani yöntemden ziyade birçok bununla alakalı ifadeler var. Matematik diline çevirmesi gereken ifadeler var. Bunları da problemler üzerinde genellikle göreceğiz zaten arkadaşlar. Şimdi bir sayı üzerinden bahsettik ama bazen sayı iki tane de olabilir. Bilinmeyen iki tane de olabilir. Bununla alakalı bir iki kavramdan bahsetmek istiyorum. Herhangi iki sayı x ve y olsun demişim. Şimdi bu sayıların oranı dersek. Şimdi sayılarımız ne? Bilmediğimiz sayılar x ve y. Bu sayıların oranı dediğimiz zaman oran orantı konusundan da görmüştük. Ne yapıyoruz? Bu sayıları birbirine oranlıyoruz. Bölüyoruz. Rasyonel ifadeye çeviriyoruz. Sıralamaya dikkat. Herhangi iki sayı x ve y ise bu sayıların oranı önce x sonra y. Sıralamaya göre ne yapıyoruz? Oranlamasını gerçekleştiriyoruz. X bölü y diyoruz.
Bu sayıların kareleri farkı. Şimdi bakın kareleri farkı, yani sayılarımız neydi? X ve Y idi. Şurada ben bir oluşturayım ben. Kareleri farkı, yani x'in karesini ile y'nin karesini alıyorum ve bunların benden ne isteniyor? Farkı isteniyor. Kareleri farkı. Cümlelere dikkat. Çünkü burada da aslında karıştırılan bir ifade bu. Mesela cümleyi şöyle değiştirsem. Bu sayıların farkının karesi dediğimiz zaman ne yapıyorum? Bakın sayıların farkını alıyorum önce. Farkının karesi. Bakın bu iki ifade birbirinden çok farklı ifadeler. Kareleri farkı, farklarının karesi. Evet, sayılar yani bilinmeyenler iki tane olduğunda genelde bu tip kavramlarla da karşılaşacağız. Son olarak arkadaşlar şöyle bir ifadelerden bahsedelim. Tabi bilinmeyen sayısını mümkün mertebe arttırmamaya çalışacağız. Bunu nasıl yapacağız peki? Hemen bakınız şurada bir ifademiz var. İki sayının toplamı 10 ise. Şimdi iki tane sayı var. Bu sayıların birine x birine y demeyeceğim de şöyle yapacağım aslında. İki tane sayının toplamı 10 sa sayılardan biri x ise diğerini nasıl bulacağım? Bunu aslında bakınız şöyle küçük sayılar üzerinde de düşünebilirsiniz. Mesela iki sayının toplamı 10 olsun. Ben sayılardan birine 3 desem siz diğer sayıyı nasıl bulursunuz? Ne yaparsınız? 10'dan 3'ü çıkarırsınız. 10 eksi 3 dersiniz. Değil mi? Bakın küçük bir sayısal örnek yapıyorum hemen şurada. İki sayının toplamı 10 dedim. Sayılardan biri 3 ise diğerini nasıl bulursunuz diye sorduğum zaman ne yaptınız? 10'dan 3'ü çıkardınız. İşte bunun harflendirilmiş işlemiyle ilgileniyorum. İki sayının bakın yine toplamı 10. Sayılardan biri x ise diğerini nasıl buluyoruz? 10'dan x'i çıkararak buluyoruz. İşte demek istediğimiz ifade bu. Yani bilinmeyeni ne yapıyorum? Mümkün mertebe az kullanmaya çalışıyorum. Az değişken kullanmaya çalışıyoruz. Aynı mantıkla yine iki sayının farkı 10 ise sayılardan biri x ise diğeri 10 artı x'tir. Niye? Fark demek yani birbirleri arasındaki fazlalık, yani biri diğerinden 10 fazla. Bu manaya geliyor. Sayının birine x diyorsam diğeri ondan ne olacak arkadaşlar? 10 fazla olacak. Dolayısıyla ne yapmış olduk? Yine değişkeni az kullanmış olduk. Şimdi arkadaşlar verdiğimiz bu bilgiler doğrultusunda örnek çözümlerimize başlayalım. İlk örneğimize bakıyoruz. Ne demişiz? Hangi sayının 3 eksiğinin 2 katının? Şimdi burada bir duralım. Buraya kadar olan ifadeyi matematik diline çevirelim. Hangi sayının diyor. Sayıyı bilmiyoruz. X olsun sayımız. X sayısının 3 eksiğinin, hemen sayının 3 eksiğini alıyorum. X eksi 3 yaptım. 2 katının. Şimdi bakın bu ifadenin 2 katı isteniyor bizden. Sayının 3 eksiğinin 2 katı. Dolayısıyla burada bir paketleme, bir parantez alma işlemi yapıyorum ve bu ifadenin ne yapıyorum? 2 katını alıyorum. X eksi 3'ü ne yaptım? 2 katını aldım. Buraya kadar olan kısmı matematik diline çevirmiş olduk. Devam ediyorum. Aynı sayının 9 fazlasına eşit olduğuna göre.
Aynı sayı diyor. Dolayısıyla sayımız neydi? X'ti. Bu sayının x sayısının 9 fazlası ki x artı 9 eşitmiş bakınız. Aynı sayının 9 fazlasına eşitmiş az önceki ifade. Hemen eşitliği yazıyorum. Ne yapmış olduk bakınız? Bir denklem elde etmiş olduk. Bundan sonra ne yapıyoruz? Bu denklemin çözümünü yapıyoruz hemen. Yapalım. 2'yi dağıttık. 2x eksi 6 eşittir x artı 9 oldu. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta yapıyorum. X'i bu tarafa yolluyorum. 2x eksi x olarak gitti. Eksi 6 karşı tarafa artı 6 olarak gitti. Bir de artı 9'umuz var. 2x'ten x çıktı. X kaldı. 6 ile topladık. 15'i elde ettik. Demek ki sayımız kaçmış arkadaşlar? 15'miş dedik. Evet, bu mantıkta devam. İkinci örneğimizde şöyleymiş. Hemen bakalım örneğimize. Ne diyor? Ardışık iki tam sayıdan. Şimdi bir kere ardışık demek ne demek? Bunu bir hatırlayalım. Peş peşe gelen sayılar. Kastedilen budur. Örneklendirin. Hemen düşünün şöyle yan tarafta düşünelim beraber. Mesela sayı 3 olsun. Ardışığı yani bundan sonra gelen peşinden gelen sayı nedir? 4'tür. 4'ün hemen ardışığı 5'tir. Bunlar nedir arkadaşlar? Ardışık sayılardır. Peş peşe ilerleyen sayılardır. Birer birer artıyor. İşte böyle iki tane sayıdan bahsediyor bakın. Ardışık iki tam sayıdan bahsediyor. Şimdi o sayıyı bilmiyorum ben. X sayıyı bilmediğimden dolayı x diyorum ama hemen şunu yorumlayabilirim. Bakın sayı x ise bunun ardışığı bunun bir fazlası x artı 1 olacaktır diyebilirim. Çünkü ardışık sayılar neydi? Birer birer artan sayılardı. Az önce ifade ettik. İşte sayılardan birine x dedim. Hemen ardışığı x artı 1 oldu. Harflendirmemi yaptım. Devam ediyorum. Ardışık iki tam sayıdan küçük sayının, küçük sayı bu oluyor bakınız. Hemen bakın matematik diline çevirmeye başlıyorum hemen bundan sonraki süreçte. Küçük sayının 4 katının, küçük sayımız x. Bunun ne yapıyorum? 4 katını aldım. 4x. 4 katının 30 fazlası artı 30. Küçük sayının 4 katının 30 fazlası. Buraya kadar olan ne yaptım? Kısmı matematik diline çevirdim. Devam ediyorum. Büyük sayının, büyük sayımız neydi arkadaşlar? X artı 1'di. Büyük sayının, bakın büyük sayı x artı 1 komple. O yüzden parantez kullandım. 5 katını şimdi alıyorum. 5 katına eşitmiş. Bakın eşit diyor. Tekrar şöyle toparlayayım. Küçük sayının 4 katının 30 fazlası eşitmiş neye? Büyük sayımız x artı 1 5 katına. Evet, denklemi kurmuş olduk böylelikle. Bundan sonraki hemen ne yapıyorum? Çözümümü yapıyorum. Şurada bir dağıtma işlemi yapıyorum. Buraya dokunmuyorum. 4x artı 30 eşittir. 5'i dağıttım. 5x artı 5.
Genelde bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta ama küçük olanı büyük olanın yanına yolluyorum ben. 4x'i bu tarafa, 5'i bu tarafa yollayacağım. Burada 30 duruyor. Artı 5 bu tarafa eksi 5 olarak geçti. Burada 5x duruyor. 4x karşı tarafa eksi 4x olarak gitti. 30'dan 5 çıktı. 25. 5x'ten 4x çıktı. X. Bakınız x'i 25 bulduk. X dediğimiz neydi? Küçük olan sayımızdı. Ben ne istiyorum? Bu sayıların toplamını istiyorum bakınız. Bu sayıların toplamı. Ne istediğimiz de önemli. Yani bulduğumuz değer hemen şıklarda işaretlenmeyecek. Soru cümlesine bakacağız. Bizden ne isteniyor? Bu sayıların toplamı. Çünkü şıklarda 25 olabilir. Sen de 25 isteniyormuş gibi hareket edip şıklarda 25'i işaretleyebilirsin. Buna lütfen dikkat. Bu sayıların toplamı isteniyor. Evet. Sayılarımız x ve x artı 1'di. X 25 bulduk. O zaman x artı 1 nedir? 25'in bir fazlası 26'dır. Sayılarımız bunlardır. İşte biz bunların toplamını istiyoruz. Yani 25 ile 26'nın toplamını istiyoruz ki o da neye eşittir arkadaşlar? 51'e eşittir. Sıradaki örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Ne demiş örneğimizde? Toplamları 60 olan 3 tane sayı. Bakın toplamları 60 olan 3 sayıdan burada bir duralım. Hemen şu verilen ifadeye göre bir kere 3 tane sayı varmış. Bir olayı kategorize edelim. Birinci sayımız, ikinci sayımız ve üçüncü sayımız var. Şimdi 3 tane bilinmeyen sayı var. Hemen sakın şöyle yapmayın. Bu sayı x, bu sayıya y, bu sayıya z gibi, tamam mı? Harflendirmeye hemen girişmeyelim. Bence bir devam edelim soruyu okumaya. Şimdi 3 tane sayıdan bahsediliyor. 3 sayıyı ne yaptık? Yazdık buraya. Şimdi sayılarla alakalı bakın bilgiler verilmiş. Diyor ki ikinci sayı, yani bu sayı birinci sayının 3 katıymış. Burada bir duralım. Şimdi şu kısma dikkat. İkinci sayı birinci sayının 3 katıymış. Bu sayı bu sayının 3 katı olacak. Biz birinci sayıya eğer x dersek bu işte ikinci sayı bakın kendiliğinden zaten çıkıyor ortaya. Bunun 3 katı olacağından dolayı 3 çarpı x 3x'tir diyebiliyoruz. Birinci sayıya x, ikinci sayıya 3x dedim. Ve buraya kadar olan kısmı hallettim. Ve üçüncü sayı, yani bu sayıdan bahsediyor bakınız. Birinci sayının iki katıymış. Hemen yine bakın bu üçüncü sayı bu birinci sayının iki katı ise birinci sayıya x demiştik. Bu onun iki katı olacak. Çarpı 2. Dolayısıyla üçüncü sayı birinci sayının ne oldu? İki katı oldu. 2x. Bakın ne olmuş oldu? 1 ve 2. üçüncü sayıyı aynı cinsten ne yapmış olduk? Harflendirmiş olduk. X cinsinden harflendirmiş olduk. Sayılar bunlar. Biz ne istiyoruz? İkinci sayıyı istiyoruz. Yani şuradaki sayının ne olduğunu isteniyordu bizden. İlk başta bakın bu sayıların toplamının 60 olduğu söylenmişti. Bunu hiç kullanmamıştım. Buradaki her ifadeyi kullanmak gerekiyor. Toplamları 60 olan 3 sayı demişti. Dolayısıyla bakınız bunların toplamları neye eşit olacak? 60'a eşit olacak. Yani x'in 3x'in ve 2x'in toplamı eşittir neye arkadaşlar? 60'a. Hemen hesaplayalım. 5x, 1x daha 6x eşittir 60. X eşittir ne gelir buradan? 10 gelir. Dediğim gibi ne isteniyor? Buna lütfen dikkat. İkinci sayı isteniyor. İkinci sayı. İkinci sayımız neydi? 3x'ti. X'i kaç bulduk? 10 bulduk. 3 çarpı 10'dan ikinci sayımızın değeri nedir arkadaşlar? 30'dur deriz. Bu örneğimizde bakıyoruz. Bir kitaplıkta bulunan kitapların sayısının 2 eksiğinin karesi. Şimdi burada bir duralım. Şuraya kadar olan kısmı bir matematik diline çevirelim. Şimdi kitaplıkta kitaplar var. Sayısını bilmiyoruz. Kitap sayısı x olsun arkadaşlar. Kitap sayımıza x dedim şu anda. Kitapların sayısının yani x'in 2 eksiği diyor. Hemen x'in ne yapıyorum? 2 eksiğini alıyorum. 2 eksiğinin karesi. Bakın ne oldu? Bu ifadenin karesini almam gerekiyor. O halde bu ifadeyi şöyle bir paketleyelim. Yani parantez içerisine alalım ve bunun karesi isteniyor. Karesi. Ne yapmış oldum? Bu ifadeyi matematik diline çevirmiş oldum. Devam ediyorum. Kitap sayısının karesi ile iki katının farkına eşitmiş. Bu ifade eşitmiş arkadaşlar. Neye eşitmiş? Tekrar bir daha bakalım, bir daha okuyalım şu kısmı. Kitap sayısı x'ti. Kitap sayısının karesi ile, hemen karesini alıyorum. Karesi ile yani x kare ile iki katının, yani bu x'in iki katının farkına yani fark dediğimiz eksi x sayısının neyi? İki katının. Tekrar ediyorum. Bakın tekrar ediyorum. Şu kısmı tekrar ediyorum. Kitap sayısının karesi ile iki katının, bakınız sayımız neydi? X'ti. X'in iki katının farkına eşitmiş. Neydi? Şuradaki ifadeye. Buradaki ifadeyi zaten düzenlemiştik. Evet, eşitliği görmüş olduğunuz gibi kurduk. Lütfen dikkat. Ne yapacağız? Bundan sonraki denklemi çözeceğiz tabii ki. Şuradaki tam kare ifadeyi bir açalım. Birincinin karesi neydi? X kareydi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi 2 ile x'in çarpımı eksi 2x. 2 katı eksi 4x. Eksi 2'nin karesini alıyorum. Artı 4 eşittir. Burada henüz bir şey yapamıyorum. X kare eksi 2x olarak durdu burada. Eşitlikte bakınız. Şuradaki x kareler birbirini ne yapar? Sıfırlar. Yok eder. Sonra ne yapıyorum? Yine bilinmeyenler bir tarafta, bilinenler bir tarafta. Eksi 4x'i karşı tarafa yolluyorum. 4 burada dursun arkadaşlar. Eksi 4x karşı tarafa artı 4x olarak gider. Burada eksi 2x duruyor. 4 eşittir. 4x'ten 2x'i de çıkarırsak 2x oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar x buradan ne geliyor? 2x 4 ise x buradan 2 geliyor. Biz ne arıyorduk? Kaç kitap olduğu soruluyor. Biz kitap sayısına ne demiştik arkadaşlar? Kitap sayısına X demiştik. Kitap sayısı x olsun demiştik. Ve x kaç bulduk? 2 bulduk. Demek ki kitap sayımız neymiş arkadaşlar? 2'ymiş. Bu örneğimize bakıyoruz. Ardışık 2 pozitif tek sayı. Şimdi burada bir duralım. Ardışık 2 pozitif tek sayı. Şimdi ardışık sayılardan bahsettik. Birer birer artan sayılara normalde ardışık sayılar diyoruz ama burada bir fark var. Ardışık olacak sayılar ve tek olacak. Ya burada bu tip sorularda aslında şöyle küçük küçük örneklendirmeler yapın. Yani olayı bir anlamaya çalışın sayısal örneklerle. Tek sayılar nedir tek sayılar? 3. Bakın peş peşe gelen ardışık sayılar 5, 7, 9. İşte bunlar nedir? Ardışık tek sayılardır. Devam ediyor bu şekilde. Bakın dikkat ettiyseniz hep ikişer ikişer artıyor. Değil mi? 3'ten 5'e ne almış? 2 artmış. 5'ten 7'ye 2 artmış. 2 artmış. Ha demek ki ardışık tek sayılar aslında ikişer ikişer artan sayılar. Yani sayılardan birine ben x dersem ardışık tek sayı bakın bu. Diğer sayıya siz ne demek zorundasınız? 2 fazlası x artı 2. Ardışık 2 tek sayı bunlardır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, sayılarımız bunlar. Devam ediyorum soruyu okumaya. Kareleri farkının 24 olduğu söyleniyor. Bu sayıyla bu sayının kareleri farkı 24'müş. Tabii şimdi büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağız. Çünkü sonuç pozitif olduğuna göre demek ki büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarmışlar. Büyük sayı x artı 2'dir. Bunların karelerinin farkını alacağım tabii ki öncelikle. X artı 2'nin karesini alıyorum. Paketleyerek karesini alın. Yani x artı 2'nin parantez karesi alındı. Sayının karesi. Eksi diğer sayımız ne? X, x'in karesi. İşte bu ardışık sayıları ne yapmış olduk arkadaşlar? Karelerinin farkını almış olduk. Eşitmiş neye? 24'e. Evet, denklemi kurduk. Bu denklemi çözümleyeceğim. İki kare farkından da yararlanabilirsiniz. Veyahut da buradaki ifadeyi, tam kare ifadeyi de açabilirsiniz. Açalım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2x'in iki katı 4x yapar. İkincinin karesi yani 2'nin karesi 4 yapar. Burası eksi x kare eşittir 24. Bakınız artı x kare eksi x kare birbirini götürdü. 4'ü karşı tarafa yollarsak eksi olarak gider. Hemen yapalım. 24'ten 4'ü çıkarın. 20. 4x 20 ise arkadaşlar x nedir? 5'tir deriz. Biz ne arıyoruz? Tabi yine soru cümlelerine dikkat edelim. Bu sayıların toplamı isteniyor bakın bizden. Toplamları hemen sayımız 5 ise değil mi? İlk bulduğumuz x değeri neydi? Artı x sayımızdı 5. Hemen diğeri nedir? Bunun iki fazlası 7'dir. İşte bu iki sayının biz toplamını arıyoruz. 5 ile 7'nin toplamı 12'dir. Cevap bu şekilde bulunur arkadaşlar. Sıradaki örneğimize devam ediyoruz. Sadık'ın bilyelerinin sayısının 7 katı, Ferhat'ın bilyelerinin sayısının 2 katına eşitmiş. Burada duralım. Hemen bu ifadeyi matematik diline bir çevirelim. Şimdi Sadık'ın bilyelerinin sayısına S diyelim. Ferhat'ın bilyelerinin sayısına da F diyelim arkadaşlar.
Şimdi ne diyor? Sadık'ın bilyelerinin sayısının 7 katı. Yani S'nin 7 katı. 7 çarpı S eşitmiş neye? Ferhat'ın bilyelerinin sayısının 2 katına. Hemen Ferhat'ın bilyelerinin sayısını ne yapıyorum? 2 katını alıyorum. Sadık'ın bilyelerinin sayısının 7 katı eşitmiş Ferhat'ın bilyelerinin sayısının 2 katına. 7S eşittir 2F gibi bir eşitlik elde ettik arkadaşlar buradan. Şimdi soru cümlesine dikkat edelim. Bakın burada bir noktaya değineceğim şimdi. Soruda bizden ne isteniyor? Şimdi bizden istenen şu. Ferhat'ın bilyelerinin kaç katını Sadık'a verdiğinde işte kalan bilyelerin Sadık'ın bilyelerinin 2 katına eşit olacağı soruluyor aslında. Şimdi aslında bizden buradan ne Ferhat'ın bilye sayısı ne de Sadık'ın bilye sayısı isteniyor. Bizden istenen şu. Bir oran soruluyor. Soru cümlelerinde oran soruluyorsa arkadaşlar burada Sadık'ın bilye sayısı ile Ferhat'ın bilye sayısının normal bir sayı seçilebilir. Ekstra bir değişken kullanmaya gerek yok. Oran orantı konusundan bir kere hatırlayalım. Şu eşitlikte biz Sadık'ın bilye sayısının 2 katı yani 2'nin 1 katı olacağını, Ferhat'ın bilye sayısının da 7'nin 1 katı olacağını ne yapabiliyorduk? Söyleyebiliyorduk. Yani Sadık'ın bilye sayısı 2'nin 1 katı. İşte burada 2'nin 1 katının yani ekstra bir değişkenle ifade edilmesine gerek yok. Direkt Sadık'ın bilye sayısını 2 seçebilirim. İşte buradan yine Ferhat'ın bilye sayısını 7 seçebilirim. Çünkü soruda bizden ne Sadık'ın ne de Ferhat'ın bilye sayısı isteniyor. Bizden istenen şuradaki değişiklik sonucunda bir oran soruluyor, bir kat soruluyor. O yüzden Sadık'ın bilye sayısı 2, Ferhat'ın bilye sayısı 7 olsun arkadaşlar. Bunlar bilye sayılarımız. Şimdi gelelim bizden esas istenene. Ne demişlerdi? Ferhat bilyelerinin kaç katını Sadık'a verdiğinde kalan bilyeler Sadık'ın bilyelerin 2 katına eşit olur diye soruluyor esasında. Bunu isteniyor bizden. Kaç katını verdiğinde. Şimdi şöyle yapalım. Ferhat arkadaşlar bilyelerin x katını Sadık'a versin. Yani bilyelerimiz kaç taneydi? Ferhat'ın bilye sayısı kaç taneydi? 7 taneydi. 7'nin çarpı x katını kime veriyor? Sadık'a verecek. Yani 7x bilyeyi Sadık'a verecek arkadaşlar. Evet, cümleyi böyle bir toparlayalım. Ferhat bilyelerinin x katını, 7 tane bilyesi vardı. X katını kime veriyor? Sadık'a verecek arkadaşlar. Hemen kalemimizde bir problem oluştu. Kalem değiştireyim şöyle. Şimdi bu dediğim ifadeyi matematik diline çevireceğim. Ferhat bilyelerinin 7 katını Sadık'a verecekti. Bu dediğim ifadeyi matematik diline çeviriyorum. Ferhat'ın 7 tane bilyesi vardı.
7x tanesini kime veriyor? Sadık'a veriyor. Dolayısıyla nedir bunlar? Ferhat'ın kalan bilyesidir. Ferhat'ın kalan bilye sayısı nedir arkadaşlar? 7 eksi 7x'tir. Bu eşit olacakmış neye? Bu katını verdiği, x katını verdiği zaman Sadık'ın bilyelerin iki katına. Şimdi Sadık'ın normalde 2 tane bilyesi vardı. Ferhat'tan da 7 tane bilye aldı. Dolayısıyla şu anki bilye sayısı 2 artı 7x oldu. Eşit olacak neye? Bunun 2 katına. Demek ki kaç katını verdiğinde şu eşitlik sağlanıyor. Şu görmüş olduğunuz cümlenin denklemi, matematiksel ifadesi buna dönüşüyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum bakınız. Ferhat bilyelerinin 7 katını ki kalan bilye 7 eksi 7 x'tir. Eşitmiş. Neye bu? Ferhat'ın bilye sayısının 2 katına eşit oluyormuş. Şimdi bu eşitliği çözelim. Bizden istenen burada x'tir arkadaşlar. Hemen yapalım bu işlemi. 7 eksi 7x eşittir. Şuradaki dağıtımı yapıyorum. 2 çarpı 2'den 4 geliyor burası. Artı 14x oldu. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta. 4'ü bu tarafa yolluyorum. Eksi 7x bu tarafa yolluyorum. 7'den 4 çıkıyorum. 3. 14 artı 7x oldu burası. 3 eşittir. Burası bakınız 21 x yaptı. Dolayısıyla x buradan ne gelir? 21'i karşı tarafa yollarsak 3 bölü 21 yapar. Bu da eşittir arkadaşlar. 3 ile 21'i sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 7'dir. Demek ki Ferhat bilyelerinin 1 bölü 7 katına verirse şu iki katı eşitliği sağlanıyor. Şu iki kat eşitliği sağlanıyor. Bizden istenen 1 bölü 7'dir.